Futbol konuşmalarına hoş geldiniz. Celil Sağır'la birlikteyiz. Celil abi.
Merhabalar, hoş bulduk kardeşim.
Evet abi, bu hafta İbal geçtik.
Evet.
Geçtiğimiz hafta İbal geçtik. Bu hafta Keçiören deplasmanına gidiyoruz.
Evet.
Nasıl bir karşılaşma bizi bekliyor? Neler söylersin?
Vallahi güzel bir karşılaşma inşallah olur. Şimdi bakıyorum iki takıma da, hem Keçiörengücü'ne hem Samsunspor'a. İki takımın da maçları eşit. Bakıyorsun avarajları eşit. Puansal anlamda da hemen hemen gene birbirine yakın eşit pozisyondaki iki takımın mücadelesini seyredeceğiz bu hafta. Keçiörengücü özellikle iç sahada Muratçım çok koşan bir takım hüviyetinde. Çok iştahlı oynuyorlar iç sahada. İstekli oynuyorlar, coşkulu oynuyorlar. Bunun karşısında çok koşmanın karşısında da rakip defansı hataya zorluyorlar. Bu hatalardan da pozisyon yakalayıp pozisyonları değerlendirmeye çalışan bir ekip. Bakıyorsun kadrolarında bizim eski Samsunspor'da oynayan kardeşlerimiz var. Birisi Erhan Kartal, birisi Erkan Reşmen ama Erhan Kartal herhalde sarı kart cezalısı kadroda bulunuyor. Bakıyorsun tekrar kadrosuna Bardı gibi, Olavayın gibi, Raşat Muhammed gibi gerçekten etkili futbolcuları var. Güzel bir maç olur diye düşünüyorum ama Samsunspor tarafına da bakıyorsam Samsunspor işte yani futbol anlamında olmasa bile puan istikrarı anlamında inanılmaz moralli bir takım Samsunspor şu anda.
3'te 3 yapmış bir takımımız var.
Tabii puansal anlamda inanılmaz moralli bir takım. Şimdi iki takımı böyle göz önüne alıyorum. Bir takım şampiyonluk olmazsa olmazı olan bir takım ile olsa da olur olmasa da olur düşüncesinde, hüviyetinde olan bir takım, iki takımın daha doğrusu karşı karşıya geleceği bir maç izleyeceğiz Muratçığım.
Evet abi, o zaman iyi oyun ve skor beklentisi açısından haftanın maçı diyebiliriz bir anlamda. Keçiörengücü, Samsunspor maçı için.
Şimdi <clears throat> haftanın maçı diyebiliriz ama futbol anlamında haftanın en iyi futbol sergileyecek iki takım maçı mı diyebilir miyiz? O bende soru işareti. Çünkü Samsunspor bizim takımımızı izlediğim haftalardır beri biraz önce de söyledim. Puansal anlamda inanılmaz moralli ve çok iyi puanlar çıkarttı ama futbol anlamında hala belli bir seviyede değil bizim takımımızın pozisyonu. Ondan dolayı haftanın maçı ama futbol anlamında haftanın en iyi maçı olur mu? O bende soru işareti.
Evet, her iki takım açısından baktığımızda kolay pozisyona girip kolay pozisyon veren takımlar.
Hı.
Hem bizim açımızdan bakıldığında hem de Keçiören'e baktığımızda. Bu anlamda maçın skorunu forvet hattı mı belirler yoksa savunma hattı mı?
<laughs> Şimdi Muratcığım vallahi bütün hatlar belirler. Çünkü öyle bir maç seyredersin ki iki tane etkili ofanslar olan futbol takımlarındaki oyuncuları kilitlendiği zaman öyle bir sürpriz futbolcular çıkar stoperin birisi gelir maçı alır kazandırır. Böyle maçlar çok fazla olur. Hele hele bu maçlarda enteresandır. Genellikle de böyle oluyor. İnşallah bu sürpriz yapan futbolcu da bizim takımdan çıkar diye düşünüyorum.
Evet Celil abi, puan sıralamasına baktığımızda da puanlar birbirlerine çok yakın.
Evet.
Ligde 3 aşağı 5 yukarı biraz da şekillendi. Bu açıdan baktığımızda Sürpriz yapabilecek bir takım görebiliyor musun?
Şimdi Muratçım, benim için hangi takım geliyorsa sürpriz olur. Ha, bunu söylerken genelde şunu dersin. Gerçekten aşağıda da çok inanılmaz kaliteli takımlar var. Şampiyonluğu oynayan takımları bir anda sürklese edip öne çıkabilir diye düşünebilirsin ama ben o düşünceyle bu cümleleri kullanmıyorum. Gerçekten inanılmaz kötü takımlar var Murat. Yani her sene PTT Ligi kötü diyoruz. Her sene de beni yanıltıyorlar. Her sene bir öncekinden, bu sene bir öncekinden daha kötü oluyor. Bu sene de keza öyle. Çok kötü futbol oynanıyor. Yani izliyorum. Yani izlerken bile yoruluyorum. Sadece Samsunspor'dan dolayı ben bu ligi izliyorum. İnan bana yani. Mecburen izliyoruz. Yorum yapıyoruz. Samsunspor kendi camiamız. Hayatımızın geçtiği bir camia olduğu için mecburen bu ligi izlemek zorunda kalıyoruz. Yoksa sürpriz olur mu? Evet, sürpriz olur. Futbol iyi anlamında değil. Çok fazla sayıda kötü futbol takımlarının olduğu için aralarından kim daha istikrarlı çıkarsa, puansal anlamda da kim daha moralli olursa o sürpriz yapabilir diye düşünüyorum ben.
Evet, Samsunspor Kulübü'nde bir gelenek var. Özellikle Hüseyin Hoca geldikten sonra hafta içi bir futbolcunun röportajlarını okuyoruz. Bu hafta da İngiliz futbolcu Kadem Harris bir açıklama yaptı. Kendisi bir süredir sakatlık nedeniyle oyuna sonradan giriyordu. Kadroda yer alıyordu, alamıyordu. Ama tamamen iyileştiğini ve kendisini iyi hissettiğini söyledi.
Hı hı.
Keçiörengücü karşısında da galibiyetle döneceklerine inandığını ifade etti. Harris'in performansını bu açıdan nasıl değerlendirirsin? Samsunspor için önemli transferlerden biriydi.
Tüm yabancılar konusunda ben değerlendirme yapayım. Sadece Haris konusunda değil. Şu anda Tanke haricinde, zaten Fofana sakat, ona bir şey diyemiyoruz. Tanke haricinde istikrar anlamında takıma katkı ve puansal anlamda katkı sağlayan futbolcu sayısı yabancı olarak çok az. Ve etkileri çok az. Söylemleriyle eylemleri örtüştüğü zaman biz bunlar hakkındaki yorumlarımızı değiştirebiliriz Muratçım. Şu anda sadece benim kafamda soru işareti. Hep bir beklenti içerisindeyiz. Backgroundlarına bakıyoruz. Biraz önce dediğim gibi gerçekten burada iş yapacak dediğimiz futbolcular ama background'uyla yapmış olduğu icraat arasında çok büyük fark var bizim futbolcu kardeşlerimizde. İnşallah bu söylemlerini eylemlere geçirir. Şu anda zaten takım olarak moralli bir takımın içerisinde moralli bir şekilde konuşması da onun aslında avantajıdır. Çünkü sallanan bir takımda böyle performansı gitgel olan yabancıların performansını üst düzeyde göstermeleri çok zordur. Şu anda öyle bir rahat bir ortama da denk geldi. Yani 3'te 3 yapıp moralli bir takımın içerisine katılıp orada yapacağı icraatlar kolay, daha kolay düşüncesindeyim. İnşallah söylemleriyle eylemleri örtüşür.
Peki Keçiörengücü Samsunspor karşılaşması lig için her iki takım açısından da bir kırılma maçı olabilir mi?
Daha çok maç var.
Moral açısından ama ben biraz önce de söylüyorum. Keçiörengücü maçı, Keçiörengücü tarafından çok kırılma maçı olarak düşünmüyorum. Çünkü Keçiörengücü takımı yani şampiyonluk hedefleyen bir takım değil. Belki gizli olarak işlerinde bunu konuşabilirler ama olsa da olur olmasa olur. Biraz önce de söyledim. Hüviyetinde olan bir takım. Daha çok birlikte oynamaktan zevk alan, bol oynamayı seven bir takım hüviyetindeler. Ama bizim Samsunspor'un şampiyonluğu olmazsa olmazı Muratçım. Artık zaman geçtikçe, seneler geçtikçe şampiyonluğu daha fazla özler hale geldik. Yukarıya çıkmayı daha fazla özler hale geldik. Hem camia açısından, hem takım açısından, hem yönetim açısından, hem hoca açısından, hem futbolcu açısından. Onun için bizim açımızdan kırılma maçı olmayabilir ama gerçekten çok önemli maç. İleriye daha moralli, daha etkili başlama açısından bence kilit maç bu maç.
Evet, bir de Celil abi tabii Samsunspor'u bu sezon biraz daha coşkulu ve istekli görüyoruz şampiyonluk konusunda.
Evet.
Özellikle Hüseyin Hoca'nın gelişiyle birlikte takım içerisinde müthiş bir hava oluştu. Bu da zaten hem oyuncuların saha içerisindeki performansına, görüntüsüne ve skora da yansıyor. Bu sezon biraz daha coşkulu görüyorum Samsunspor'u. Katılır mısın?
Ben gene futbol konusuna geleceğim. Futbol seyretmediğim zaman bana coşku yavan geliyor Murat. Şimdi bakıyorsun coşku nereden geliyor? Maç kazanmaktan dolayı geliyor. Yoksa futbol anlamında çok ekstra işler yapmıyor bizim takım. Diğer takımlar da yapmıyor.
Diğer takımlar yapıyor mu?
Yapmıyor ama diğer takımlar beni şey yapmıyor, enterese etmiyor arkadaş. Ben kendi takımıma bakıyorum. Şampiyon olacaksan istikrar çok önemli puansal anlamda ama bu kötü futbol devamlı aynı şekilde giderse bir yerde çelme takarlar. Benim soru işareti dediğim bu. Moral açısından çok önemli.
İyi futboldan kasıt ne Celil abi? Ne bekliyoruz? Yani Samsunspor'un mevcut kadrosu,
Doğru futbol, göze hoş gelen futbol, ikili mücadelelerde ayakta kalan, topu koşturan, rakibi boğan, ofansif anlamda daha güçlü pozisyonda olan, daha fazla pozisyonu üreten bir takım benim gözümde. Bu söylenenleri yaptıkları zaman zaten karşı taraftaki futbol seyircileri de zaten zevk alır. Yensen de yenilsen de zevk alır. Hani öyle bir laf var ya, yensen de yenilsen de seninle beraberiz diye.
peki Samsunspor'un mevcut kadrosu bunun söylemiş olduğu şeyler müsait mi?
Ama müsait. Müsait ama bir türlü o potansiyeli göstermiyorlar. Sıkıntı burada işte. Onu da çözecek olan hoca. Hoca puansal anlamda bir istikrar yakaladı. Bunu çözdü. Yavaş yavaş da futbolculara dokunuşları, yönetim anlamında futbolculara dokunuşlar, hoca anlamında futbolculara dokunuşlar da çok iyi. Sadece artık helvayı yapma zamanı. Puanı da aldık. Biraz daha güzel futbol koyarsak Koya koya gideriz, üstüne koya koya gideriz. Finişi erken yaparız. Onun için futbol görsel anlamda da çok önemli.
İnşallah hem futbol olarak hem de skor olarak Samsunspor önümüzdeki haftalarda daha iyi noktalara gelir.
İnşallah.
Son olarak maça dair, maçtan beklentilerine dair, maçta ön plana çıkacak oyuncu profillerine dair neler söylersin?
Yani ilk önce <clears throat> en az onlar kadar koşmalıyız. <clears throat> Muratcığım, artık bu lig, görünen o ki bu ligde tamam özellikle futbolcular çok önemli ama koşmak olmazsa olmaz bu ligde. Çünkü oynamaktan çok bozmaya oynanan bir lig bu. TFF Ligi. Onun için çok koşmalıyız. En az onlar kadar koşmalıyız. Biraz önce de söyledim. İkili mücadelelerde ayakta kalmalıyız. Bu çok önemli. Moral açısından, takımın morali açısından. İkili mücadeleye geldiğin zaman sen onu ezebiliyorsan, kuvvetli ayakta kalabiliyorsan o senin moralindir. Takım olarak da moral sağlarsın. Şahıs olarak da, futbolcunun tek kişi olarak da moral kazanırsın. Sakin ve sabırlı olmamız lazım. Topu koşturmamız lazım. Velhasıl bunları yaparsak Keçiörengücü'nü ben hele hele bu şekilde oynarsak ilk yarıda bitiririz işi diye düşünüyorum. Zaten moralimiz var. Puanlarımız cebimizde duruyor. Artık Samsunspor'un biraz önce de söyledim. Artık hüviyetini, artık klasını konuşturma zamanımız geldi geçiyor. Bu maç rüştümüzü ispat edeceğimiz bir maç olarak karşımıza çıkacak diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.